Yılbaşı tatili öncesinde yayınlanacak yeni bölüm özellikle Ömer ve Kıvılcım için büyük bir şokla damga vuracak. Bade'nin hamile olduğunu açıklaması izleyiciyi bu bir yalan mı yoksa gerçek mi sorusuyla baş başa bırakacak. Bu iddia peş peşe yaşanacak olaylarla birlikte dizide dengeleri tamamen değiştirecek. Asil'in Abdullah'a söyledikleri ise yıllardır saklanan büyük bir sırrın kapısını aralayacak. Başak ve Fatih beklenmedik sürprizlerle karşılaşırken Ünal'ların evinde yeni kaosların fitilini kimin ateşleyeceği de merak konusu olacak. Nursema'nın İlhami ile olan görüşmeleri rüzgarla kesişecek ve bu üçgenin sonunda kimin harcanacağı netleşecek. Salkım'ın bitmek bilmeyen planları ise birçok olayın başlangıcı olacak. Üstelik bu bölümde iki karakter diziye veda edecek. Önümüzdeki bölüm yılbaşı tatili öncesi son bölüm olacak. Yani iki Ocak'ta yeni bölüm yayınlanmayacak. Dizi dokuz Ocak'ta geri dönecek. Bu nedenle izleyiciyi adeta sezon finali havasında bir bölüm bekliyor. En büyük şoku Ömer ve Kıvılcım yaşayacak. Bade'nin hamilelik açıklaması her şeyi alt üst edecek. Dizilerde sıkça gördüğümüz tek gecelik ilişki sonrası ani hamilelik klişesi bu kez Bade üzerinden işleniyor. Ancak bu hamileliğin yalan olma ihtimali oldukça yüksek. Çünkü Bade sünnet düğünü organizasyonuyla planladığını başaramadı. Kıvılcım, Ömer'in yanında durarak herkesin önünde kimin gerçekten sünnet annesi olduğunu gösterdi. Böylece Bade istemeden Ömer ile Kıvılcım'ı yeniden yakınlaştırmış oldu. Kendi ayağına sıktığını fark eden Bade bu kez hamilelik kozunu devreye soktu. Bade artık Ömer'i ve Kemal Bebe'yi takıntı haline getirdi. Dizinin yeni görkemi diyebiliriz. Amacı Ömer'i kendine bağlamak ve Kıvılcım'ı tamamen hayatından çıkarmak. Büyük ihtimalle yalan söylüyor ama hamilelik gerçek olsa bile Ömer ile bir gelecek kurması mümkün görünmüyor. Çünkü ayrı olsalar da Ömer ve Kıvılcım hala birbirlerini seviyor. Ancak Ömer'in Bade ile geçirdiği o tek gece işleri içinden çıkılmaz bir hale getiriyor. Bu durum Kıvılcım'ı Ömer'den daha da uzaklaştıracak, hatta Asil ile yakınlaşma senaryosunun başlamasına bile yol açabilir. Ömer ise Bade'ye karşı netleşmeye başlasa da artık iş işten geçmiş durumda. Bade kendini bir asistan gibi değil, Ömer'in eşi ve Kemal'in annesi olarak görüyor. Sürekli Ömer'in evinde olması, her davete onunla gitmesi ve hayatına tamamen yerleşmesi yeni faciaların kaçınılmaz olduğunu gösteriyor. Başak'ın eski sevgilisi Murat, Fatih için beklenmedik sürprizler hazırlıyor. Fatih ve Başak zamanla birbirlerine alışıp yakınlaşırken eski sevgili krizi patlak verecek. Fatih'in kıskançlığı gün yüzüne çıkacak. Eğer Nursema, Nilay ya da Salkım Başak'ı Murat'la birlikte görürse Ünal'ların evinde ortalık karışır. Zaten Başak'ın eve alışmasıyla birlikte karakter çatışmaları baş göstermeye başladı.
Ünalların evinde Başak fırtınası eserken karşısında ise tatlı dili ve sinsi zekasıyla Salkım duruyor. Nursema hayatında yeni bir sayfa açmaya çalışıyor. İlhami ile mesajlaşmaları giderek flörtöz bir hal alırken yeni başlayacağı iş sayesinde yolları Rüzgar'la yeniden kesişecek. Beklendiği gibi Nursema iki kişi arasında kalacak. Bu hikayede yine İlhami harcanacak. Nursema Rüzgar'la yarım kalan hikayesine yönelirken İlhami kendini yine yarı yolda bırakılmış hissedecek. Tam bu noktada Nilay'ın deyimiyle imamın intikamı senaryosu devreye girecek. Emir ve Çimen'in ayrılması Kıvılcım ve Salkım'ı kısa süreliğine mutlu etse de bu mutluluk uzun sürmeyecek. Çünkü Emir ve Çimen birbirlerinden kopamayacak. Bu durum iki aile arasında yeni gerilimlerin fitilini ateşleyecek. Eski Kızılcık Şerbeti kaoslarını aratmayan günler başlıyor. Üstelik bu kez kaosun merkezinde Salkım olacak. Beklenenden çok daha tehlikeli, güler yüzlü ama sinsi bir karaktere dönüşüyor. Asil'in Abdullah'a söylediği sözler dizinin en büyük gizemlerinden birini gündeme taşıyor. Şirkete sadece Asude'ye yardım etmek için gelmediğini söyleyen Asil aslında büyük bir intikam planı ile hareket ediyor. Belki de geçmiş günahlarınızın vebalini ödüyorsunuzdur sözü. Abdullah'ın geçmişine dair karanlık bir sırrı işaret ediyor. Asil, Abdullah'ın oğlu olabilir mi? Bu ihtimal yaş farkı ve Nursema ile olan diyaloglar nedeniyle zayıflıyor. Daha güçlü ihtimal ise Abdullah'ın geçmişte yaptığı işlerle Asil'in ailesine büyük bir zarar vermiş olması. Peki sizce Asil'in ima ettiği bu büyük sır ne? Düşüncelerinizi mutlaka yorumlarda paylaşın. Son olarak Zülkar ve Hikmet karakterleri diziye veda ediyor. Yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.